YouTube'un alternatifsiz en büyük prefabrik ev inceleme kanalına hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz ev genel olarak kanal konseptimizin dışında yeni bir konsept. Size yapmış olduğum ankette ağaç evleri görmek istediğinizi bana belirttiğiniz için artık bu şekilde bir modelle deneme yapıyorum. Eğer sizden geri bildirim olarak beğeni ve paylaşım sayıları yüksek olursa bu tarz evlerin çekimine devam edeceğim. Bu gördüğünüz ev diğer prefabrik evlerin aksine tamamı ağaçtan yapılmış harika bir evdir. Altta 36 metrekare, üstte de yine 36 metrekare, toplam 72 metrekare kapalı alana sahip olan bu ağaç evimiz etrafındaki verandaları bu şekilde size çok ferah ve geniş bir alan sağlıyor. Videonun açıklama bölümünde size vereceğim fiyatın içerisinde evin zeminindeki su basmanı, etrafındaki verandaları, her şeyi dahil bu fiyatı kapsayacak şekilde size fiyat vereceğim. Açıklama bölümünde yine firmanın iletişim bilgilerini de size paylaşacağım. Belirttiğim gibi bu fiyatın içerisinde zemin ve etrafındaki kapalı olmayan veranda bölümleri de dahil. Doğaya kaçmak isteyen izleyicilerimiz için çok güzel bir seçenektir. Tamamı ağaçtan yapılmış bu ev gerçekten çok ferah bir alan sağlıyor size. Ancak tiny house'larda bildiğiniz üzere çok küçük metrekareler olduğu için bazı kimseler için tercih sebebi olmaktan çıkabiliyor. Bu ev altta 36 ve üstte de 36, toplam 72 metrekarelik net kapalı alanım kullanımıyla size çok güzel bir alan sağlıyor. Etrafındaki verandalarsa yine ekstra size oturum alanı sağladığı için büyük bir evden alacağınız tadı aynı şekilde bu evden de almanız mümkün. Bu evdeki geniş alan birçok kişi tarafından tercih sebebi olacaktır. Ayrıca bu evin fiyatını gördüğünüz zaman sizde ekstra memnuniyet oluşturacağını düşünüyorum. Bu güzel evin duvarlarında ısı yalıtımı ve ses yalıtımı açısından 50'lik cam yünü kullanılmış durumda. PVC'leri antrasit renginde, sineklikleri de takılmış Fırat marka PVC doğrama kullanıldı. Bakın burada yeşil renkli çatı kaplamasının ardında hemen içeriye aydınlık ve ferahlık sağlaması için burada ekstra üçgen sol tarafta ve bu taraftaki pencereyi görüyorsunuz. Çok şık detaylar. Çatıda yine ayrıca yalıtım malzemeleri üst düzeyde tutulduğu için yazın serin, kışın sıcak olması, aynı zamanda ses yalıtımı sağlaması sağlanmıştır. Burada yine sineklikleri de yapılmış şekilde size teslim ediliyor. Evin dış duvarlarında fırınlanmış Rus çamı kullanıldığı gibi yine yalıtım malzemesi olarak da sizi kışın sıcak tutup yazın serin tutacak önlemler alınıyor. Çatıda da aynı şekilde bu önlemler alındığı için size konforlu bir alan sağlanması amaçlanıyor.
Şu anda bu güzel evimizde ön taraftan verandaların olduğu bölümden bakıyoruz. Yine burada açık verandaların ön tarafında üst tarafa sundurma yapılmış durumda. Hem üst katta hem de alt katta çok geniş ve ferah bir alan size sağlanmış durumda. Evimizin içine geçmeden geniş açıyla yan taraftan görünüşünü de size göstermek istiyorum. L şeklinde verandasıyla size açık ve kapalı alan imkanı sunan bu modelde bakın bu tarafta evin mutfak tarafında size sundurmayla birlikte kapalı oturma alanı da sağlıyor. Bakın bu şekilde çatının üst tarafında sizi yağmurdan ve akıntılardan koruyacak önlemler alınan bu modelde yine üst tarafta ikinci balkonu da görüyorsunuz. Burası size daha havadar ve ferah bir ortam sağlayacak. Bu şekilde L veranda olduğu zaman güneşe göre oturduğunuz yeri değiştirebilirsiniz. Aynı zamanda kapalı bölümde de dilediğiniz günün saatinde vakit geçirebilirsiniz. Ev sahibimizin spotlarıyla birlikte daha da güzelleştirdiği evimizin şimdi iç tarafına doğru geçiyoruz. Antrasit renkli Fırat marka doğramalar burada yüksek ve geniş şekilde tercih edildi. Sineklikleri takıldı. İçeride ve dışarıda yer kaplamaması için sürgülü PVC tercihi yapıldı. Evimizin iç tarafına doğru giriyoruz. Girişte yine zeminler burada laminatla kaplı durumda. Ahşap görünümlü bir laminatla yukarıya çıkan merdivenimizi görüyoruz. Giriş tarafı hem yan taraftan hem de bakın bu şekilde verandadan olacak şekilde iki yöne açılıyor. İçeride beyaz renk kullanıldı. Yine ahşaplar bulunuyor ve kapılarda çerçeveleri antrasit renkte tercih edildi. Geniş bir burada oturma alanı sağlanıyor. Bakın sol tarafta girişte yine geniş bir alan sizi karşılıyor. Buradan doğrudan verandaya doğru çıkış yapabiliyorsunuz. Burası oturum alanınız. Sağ tarafta girişte mutfak bölümünüz bulunuyor. Bakın buradaki odaya ve banyoya girmeden önce mutfak bölümünü size göstermek istiyorum. Mutfak bölümüne daha yakın açıdan bakıyoruz. Renklerin uyumu gerçekten çok güzel. Bakın antrasit beyaz dolapların ortasında burada yine masif tezgahınız kullanılıyor. Çok şık ve güzel bir görsel oluyor gerçekten. Bu renkte masif bir tezgah kullandığınız zaman çok hoş bir ortam sağlıyor size. Mutfağın yan tarafında iki tane kapı açılıyor ve yukarı giden merdiveni görüyorsunuz. Burada ilk yatak odanız, burada da tuvalet banyonuz var. Şimdi oraya bakalım. Evin giriş katında birinci yatak odasına bakıyoruz. Burası 8 metrekare. Yan taraftan giriş tarafındaki verandaya da çıkış bölümü bulunuyor. Spotlarla çok güzel bir aydınlatma yapılmış. Antrasit beyaz renkli burada MDF lam gayet güzel sağlam kapılar yapılmış. Yan tarafında tuvalet banyo bölümü var.
Yine aynı kapı modeli. İçerideki mobilyalar yine antrasit beyaz, siyah bir batarya tercihi yapılmış. Çok şık burada mobilyalar var. Çerçevesiz ayna ile monte ediliyor. Yine spot aydınlatmalar gayet ferah ve güzel bir ortam sağlıyor. Kapılar gayet kaliteli görünüyor. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Evin oturma ve mutfak alanına bir de bu açıdan bakıyoruz. Ferahlığını ve genişliğini sizin de bu açıdan görmenizi istiyorum. Şimdi evin üst tarafına doğru geçiyoruz. Şimdi hep beraber evin üst tarafına doğru çıkıyoruz. Gerçekten evde iki tane çok şirin diyeceğim. Bir tanesi çok şirin, bir tanesi biraz korkutucu köpek var. Barut, ne haber? Bu da Duman. Evet, ismini öğrenene kadar Numan dediğim köpek bu da. Şimdi evin üst tarafına bakıyoruz Duman'ın müsaadesiyle. Yukarı kattayız. Aynı şekilde burası da evin kapalı ve kullanım alanı. Gayet ferah ve geniş bir alan oluşuyor. Dışarıda gördüğümüz pencere buraya ilave aydınlık ve ferahlık sağlıyor. Gerçekten renklerin uyumu burada da devam ediyor. Antrasit beyaz ve ahşap rengi biliyorsunuz en uyumlu renkler bence. Şu anda evin üst katındayız. Gerçekten ferah ve geniş bir alan bulunuyor burada. Bakın şöyle göstereyim size. 36 metrekare, yani veranda dahil 36 metrekare. Bakın burada aydınlatma pencereleri gayet güzel. Evet, barut da geldi. Şöyle bakarsanız gayet ferah bir ortam var burada. Bu üçgen pencere ve buradaki ilave pencere çok ferah bir ortam sağlıyor size. Şimdi isterseniz verandaya doğru bir bakalım. Şimdi burası üst kat 36 metrekare demiştik. Odanın dış tarafındaki balkona çıkıyoruz. Burası da 8 metrekarelik üst balkon. Bakın geniş açıdan gösteriyorum size. Doğrudan evin en geniş manzarasına hakim. Gerçekten çok ferah bir ortam. Evin alt tarafı çimle kaplı ve burada işte hayvanlarınızın da gayet rahat bir şekilde yaşayabileceği bir ortam oluşmuş durumda. Giriş tarafını bu şekilde göstermiştim evin size. Alt taraftaki verandası da yine gördüğünüz gibi bu taraf açık bölümü evin giriş tarafına doğru gidiyor. Burada da bir bostan çalışması var. Evin garaj tarafı bu tarafta kaldı. Sundurma bölümü dediğim, yani alt verandanın kapalı olan tarafı bu şekilde sizi kardan, yağmurdan gayet güzel koruyacak bir seçenekle yapılmış. Burada verandanız, yani üst balkonunuz gayet geniş bir alan sağlıyor.
Kanala abone olmayan, beğenmeyen varsa beğenip sevdikleriyle paylaşmasını rica ediyorum. Bu konsepte çektiğim ilk evdir. Eğer bu videoyu beğenir ve sık paylaşım alırsa, etkileşim yüksek olursa bu tarz ağaç evlerin çekimine devam edeceğim arkadaşlar. Sizden gelen tepkiye göre kanalın bu şekilde formatını ağaç evle de çeşitlendirmiş olacağım. Sizden gelen tepkiye göre bu evlerden daha fazla çekmemi istiyorsanız beğenme ve paylaşma sayısını yüksek tutmanızı sizden istirham ediyorum. Kanala abone olmanızı, Instagram sayfamız biliyorsunuz çok büyüdü. Instagram sayfamızı da takip etmenizi sizden istiyorum. Videonun açıklama bölümünde size fiyatı paylaştığımı söyledim. Firmadan aldığım fiyatı aynen açıklama bölümüne bırakacağım. Bu fiyatın sizi memnun edeceğini zannediyorum. Açıklama bölümünden takip edebilirsiniz bu fiyatı. Aynı zamanda firmanın sayfasında değişik modelleri de bulabilirsiniz. Aklınıza yatan belki biraz daha büyük, belki biraz daha küçük bir ev ihtiyacınız vardır. Bunu da buradan bizzat görerek fiyatını net bir şekilde almanız mümkün. Ben bu evi gezerken gerçekten keyif aldım. Renkleriyle olsun, böyle ağaç ev ortamı olsun. Hani bu şekilde çektiğim ilk formattaki ev, bu evi gezerken keyif aldım. Prefabrik evlerin alternatifi olarak bu şekilde ağaç ev yaptırmanız durumunda sizin de bu evleri beğenebileceğinizi ve ferah bir alanda kendinize yaşam alanı oluşturabileceğinizi düşünüyorum. Çekiminden büyük keyif aldığım bir ev oldu. Gerçekten ağaç evler konusunda tiny house değil aslında bu ev. Tiny house'tan çok daha büyük, normal bir ev büyüklüğünde. Çünkü kapalı alanı sadece 72 metrekare artı dış tarafında da 30 metrekarelik veranda var. Bütün bunlar zemin dahil, fiyata dahil. Arkadaşlar açıklama bölümünden evin fiyatını bulabilirsiniz. Gerçekten hoşuma giderek çektiğim bir ev oldu. Atmosferiyle, oturma alanlarının genişliğiyle olsun, renklerin uyumuyla olsun hoşuma giden bir ev çekimi oldu. Bu şekilde evlerin sayısının artmasını istiyorsanız söylemiş olduğum gibi beğeni ve paylaşım miktarını yüksek tutmanızı sizden rica ediyorum. Duman'a ve Barut'a da teşekkür ediyoruz. Bize çekime izin verdiler. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar buranın bekçileri. Bir sonraki videomuza kadar sağlıkla ve esenlikle kalmanızı diliyorum.